Herkese merhabalar tekrar. Ee, şimdi dün çok yoğundum ve sözümü tutamadım hakikaten. Ee, sorularınıza cevap videosu koyacaktım özellikle. Ee, onun için hem dünkü sorunun videosunu çekeceğim. Ee, hem de e, bugün içinde söz verdiğim, yani iki soru e, cevap videosu yapacağım. İlki e, Instagram'ımdan, Bernis ile Tarot Instagram'ımdan bana soru yöneltmiş olan Gamze Hanım için. E, açıyorum bunu. Öncelikle karıştıracağım kartları ve Gamze Hanım'a enerjiyi yönlendirmeye çalışacağım. Diyorum ki evrenden Gamze Hanım'a e, ve onun sorusuna diyelim doğru cevap almaya, hayrına olan bilgileri öğrenmeye niyet ediyorum. Onun eli ve enerjisiyle olsun diyerek karıştırdım. Ve sorusu şuydu: Erhan ve Gamze boşanacak mı? Bakıyorum şimdi, kestim. Ne çıkarsa onu söyleyeceğim Gamze Hanım. Yani iyi kötü e, hazırlıklı olunuz. <laughs> Şimdi. Ah, yıkılan kulemiz. Şimdi pardon, şöyle yapayım. Yıkılan kulemiz e, şimdi şu an burada evet, yıkılan kule bir yıkımı, bir bitişi verir. Fakat yeni bir başlangıcı da beraberinde getirir. Yani bu atıyorum bir bitiş olur ve başka bir düzenin e, kurulması anlamına da gelebilir ama aynı kişiyle bir yıkımın eteğinden dönmek ve yeniden bir şeyleri toparlamak, düzeltmek adına bir e, düzen kurmak da olabilir. Çünkü bu, bu, bu bana biraz daha e, yakın geldi. Çünkü burada bakın size yeni bir, yeniden bir e, ilişki kapısı açmakla, bir şeyleri düzeltmekle, yeni bir sayfa açmakla ilgili bir teklifle geliyorsun, sunuyor size e, bu kişi. Yani size derken işte Erhan Bey, Gamze Hanım'a <laughs> diyeyim artık. E, şimdi şöyle bir, bir şey seziyorum ben Gamze Hanım. Sanki bu durum, hani bu boşanma mevzu ortaya çıktığında siz buna çok şaşırmış ya da oluştuğunda diyeyim, hayal kırıklığı yaşamış gibisiniz. Yani hani ben hiç beklemiyordum böyle olmasını. Sizi üzmüş, yani şaşırtmış, beklemiyormuşsunuz sanki. Böyle bir durumdan bahsediyor. Şimdi bir dakika, şunu kamerayı biraz arkaya alayım. Heh. Ee, şöyle diyeyim. Siz aslında bu ilişkide, yani Gamze siz, sizsiniz değil mi? Erhan sizin eşiniz. Yani başka bir Gamze Erhan değilse eğer, onun için siz diye hitap ediyorum e, ara ara. E, Gamze Erhan evliliğinde ilişkinin ço- yükünün çoğu Gamze'deymiş, öyle söyleyeyim. Yani manevi olarak, maddi olarak değilse bile bilmiyorum. Yani hep böyle sırtlanan, aman bozulmasın diye çaba sarf eden, güçlü olan, hakikaten bunu da başaran taraf olarak Gamze görünüyor burada. Ama artık hakikaten bir karar vermek, hani tamam mı devam mı kararını vermek aşamasında olduğunuz görülüyor. Şimdi E, şunu bakın söylüyorum. Sizin evliliğinizde, yani Gamze Erhan evliliğinde gerçek problem bu, bu kişiler değil, siz değilsiniz. Ee, aslında Erhan Gamze'ye çok değer veriyor. Özel bir kadın diyor. Yani dünya bir yana, Gamze bir yana diyor. Sevmiyor, değer vermiyor asla diyemeyiz. Ee, ama sizin ilişkinizin üzerinde dönen kara bulutlar var. Sizin mutluluğunuzu çekemeyen, yani üçüncü kişiler. Atıyorum işte siz birebir ikiniz kalsanız, diğer insanların etkileri olmasa, müdahaleleri olmasa sizin ilişkinizde aslında hiç boşanma aşamalarında, yani Gamze Erhan ilişkisi dediğim, keşke sorsaymışım Gamze siz misiniz, yani o Gamze mi diye. Ee, aslında bu, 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 bu hallere gelecek, yıkılacak, sarsılacak bir noktada değil misiniz? Duygularınızda bir problem yok. Ama başkalarının burnunu sokması, negatif enerjileri, kıskançlıkları, dolduruşlarda bulunmaları vesaire sarsıyor, yıpratıyor sizin ilişkinizi. Bakın bu, bu, bunu kim olduğunu, kimler olduğunu bunların zaten az çok farkındasınız ya da hissediyorsunuz ama çok daha ayyuka çıkacak. Yüzlerini, o kötü yüzlerini ortaya çıkaracaklar ve ne oluyor ya, biz niye bunlara yenik düşüp de evliliğimizi bozuyoruz ki? Bakın şeyden dönüyor, eşikten dönüyor. Ee, ben diyebilirim ki iletişimsizliğiniz de var. Bir süre böyle artık birbirinize dertlerinizi de anlatmamaya, ne, nelerin sizin için sorun olduğunu birbirinize söylememeye başlamışsınız. Bu da iyice işi yokuşa sürmüş. Aman diyor bakın, ee, Ermiş de çıktı işte. Bakın şu negatif enerjiyi açan, yolunuzu açan Tanrı'nın o hayırlı güzel aydınlık yolu. Bütün o engeller, kötü enerjiler temizleniyor diyeyim. İletişime geçiyorsunuz tekrar ama gerçek sağlıklı iletişim. Yani ilişkilerde zaten ben ilişki danışmanlığı da yaptığım için net söyleyebilirim. Biten ya da sarsılan ilişkilerin bitme sebebinin yüzde doksanı do- doğru ve sağlıklı iletişim kuramamak olduğunu ben hep görüyorum verdiğim danışmanlıklarda. Yani daha daha küsüyor, dağın haberi olmuyor. Siz mesela e, Gamze Erhan'a bir, bir tavırda bulunuyor. Erhan buna bir şekilde bir düşünce, e, kafasında bir şeydir. Hmm, şöyle yaptı bana. Bir düşünce belirliyor kafasında. Ama bu onun sormuyor bile. Sadece ona emin oluyor. Aa, kesin bunu bundan yaptı diye. Sonra bu düşünce onda tabii ki bir duyguya yol açıyor. O duygu da onun e, bundan sonraki hamlesini, hareketini, size olan tepkisini belirleyen ana duygu oluyor zaten. Yani atıyorum siz, sizi kızdıracak, üzecek bir şey yap, yaptınız. Aslında siz bambaşka bir niyetle yapıyorsunuz ama o onu ona yoruyor. E, sormuyor da size, sorgulamıyor da. Ondan sonra kafasında kuruyor. Ha, demek böyle diyor. Ondan sonra kusuyor. Şimdi aynı şeyi siz de ona yaptığınızı düşünün ve bu bir tane de değil, bir sürü olduğunu düşünün. Yani konuşmaya, konuşmaya, konuşmaya kafanızda yazdığınız senaryolar neticesindeki çoğu ilişkide böyle oluyor dediğim gibi. Bitiveriyor yazık. Yani e, iletişim kurmaya başlayacaksınız tekrar ve o ilişkinize müdahale eden kişileri bırakın. Gerekirse buluşun baş başa, bir iki gün kaçamak bir yere gidin. E, Gamze Erhan çifti için söylüyorum. E, inanın çözülmeyecek bir durum yok. Sevginizde ve değerlerinizde bir sorun yok sizin. Yüzüğünüz devam ediyor. Yani Erhan Gamze boşanacak mı? Hayır. Yani ben size hayır e, şeyden dönüyor diyorum ben size. Son anda sınırdan dönüyor. E, ve biterse de yazık olacak bir ilişki. Lütfen bu açılımı dikkate alın ve gerekirse o adımı siz atın. Deyin gerekirse ben ben sana tarot açtırdım, böyle çıktı. Bunlar pozitif yapıcı şeyler. Ee, başka biri, hayatında başka biri var. Yok Gamze'nin bir aşk, aşık olduğu biri var. Yok Erhan'ın kafasında biri var. Öyle bir şey de yok. İnanın ya akrabalar bunlar, ya komşular, ya arkadaşlar, birilerinin vıdı vıdıları, kıskançlıkları, çekememeleri, kafanızı karıştırmaları ve sizin iletişimsizliğiniz. Bunları farkına varın, oturun konuşun, çözeceğinize eminim. Her şey hayırlısı olsun inşallah. Gönlünüze göre olsun Gamze Hanım. Kendinize iyi bakın.